Sürpriz.
Tutmayın beni. Kimse ıslak Timo'yu sevmiyor.
Islak Teemo. <laughs> Doğru bu arada.
Ne gördün oğlum?
Vuf vuf. Ha, bunun bariyeri varmış. Ben bariyerini kullanmış oldum şimdi saldırı.
Bir koku aldı.
Hatta bunu kırılgan olarak işaretliyorum. Çekip öldürüyorum.
Hazır mısın oğlum? Daha işimiz bitmedi.
Öldürmüş olduğum için kart çekiyorum. Sadece öncülerle saldırmış olduğum için de bir daha saldırıyorum.
Bir koku aldı.
Hem yeri temizledim hem biraz hasar verdim. Temiz. Çirkin bir görünmez geldi. Nexus vuruşu yapmasını engelleyebileceğimiz bir durum söz konusu değil. Dörde birimizi inelim.
Bertrand, çabuk buraya.
Afyonum patlamadı daha.
Kart çekti. O deniz canavarlarını ucuzlatma kartını oynadı ya, onu erkenden oynamak abi müthiş bir şey gerçekten. Bu yine inelim mi ya? Yavaştan saldırdığımızı görmeye başlasın.
Demasya kahramanlara mı?
Sen varsın ya patron.
4 defa saldırdığımızı görürse Queen seviye atlıyor. Tanık olmaya başlasın bu ataklara. Dora FPS önerir misin? Valorant. Abi TFT ne zaman? 00.40'da. Oh no. Aa, Queen'in kökünü kazıyacak diye düşünmüştüm. Canı daha az olması gerekiyor. Eşit canı kazıyamıyormuş. Güzel. Bunların hepsi öncü. Dolayısıyla şöyle bir saldırı yapalım. Bu Queen'i öldürebiliyor. O yüzden bunun Queen'le savaşmaması için Valor'a alıyorum bunu. Ve böyle dalıyorum. Şimdi yine sadece öncülerle atak yaptık bu tur. Bu da demek oluyor ki bir daha atak yapabiliyoruz. Ve şöyle bir itlik yapıyorum. Şimdi bu yine Queen'i öldürebiliyor. Çünkü bir daha saldıracağız. O yüzden Valor çağırıyorum yine. Bakın Queen'i her zaman kolluyor Valor. Helal olsun. Queen'i Valor koruyor. Güzel olmuş. Queen'le saldırırken yandan onu öldürecek şeyi engellemek için kullanıyorsun resmen.
Hadi bakalım.
Tatlı.
Böylece ikinci saldırımızı da yapıyoruz. Quinn seviye atlayınca ne oluyordu ben de hatırlamıyorum. Bir bakmak lazım. Bu ölünce içinden 4'e 4 çıkıyor, o yüzden sorun değil. Bayağı iyi kart o. O çok iyi kart. Adamın 8 canı kaldı bile abi. Enfes. Ne yapıyormuş bakayım? Saldır. En güçlü düşmanı çeken bir Valor çağırırsın. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi özellik. Bu özellik. En güçlü düşmanı savunmasını engelliyorsun resmen. Ve ona 2 hasar veriyorsun. Tertemiz. Bende neden karakterler Türkçe konuşmuyor? Kartların yabancıdır. Abi ayarlardan Türkçe yap oyunu. Bu nasıl bir soru? <laughs> Yani what the fuck. Yağma durumunda özelliği çalışıyor. Yağma yapacak durumumuz yok. 4'e 1 inelim. Buna karşı güzel bir anti olur.
Şunların suratını dağıtıverelim hele.
Ah Bertrand.
Kokuyu aldın mı? Kavga kokusu.
TC Alperen Üzmez yeni destekçimiz. Çok teşekkürler Alperen. Yukarıdan arama kısmına Stratera VIP yazıp VIP grubumuza katılmayı da unutma. Adamın oynamasına izin vermeden direkt... Yok, daha iyi bir fikrim var bak. Şuna kırılgan kazandıralım.
Para ve kıyımla iş yaparım.
Afet atmaz değil mi ya? Afet atarsa üzer. Afeti yoktur ya. Afet atarsa çığlık atarım.
Bu sular benim.
Nautilus, okey. Dalıyorum ya. Ama önce öncülerle dalıyoruz tabii ki. Şöyle önce şu ikisiyle dalıyoruz.
Keklik gibi avlanacaklar.
Bunu 4'e 1'le çekiyoruz. Vuruşumuzu yapıyoruz. Sonra gerçek ordumuzla saldıracağız.
Vazgeçmeyeceğim.
Bu tur oyunu bitirmiş olma ihtimalim var. Galiba bitirdim. Galiba kazandım. Şimdi her şeyle dalıyoruz. Bu Quinn'i
Tava darbesi.
Keşfe çıkıyorum.
bufflasın. Çok fazla damage. Let's go. Quinn 4 kere saldırdığımızı gördü şu an.
Adalet kanatlanıyor.
Nautilus'u çekecek Valor.
Kimse aç kalmasın.
Tertemiz. Demek 4. atakta direkt seviye atlıyor. Güzelmiş. GG. Güzel. Deste fena değil gibi ha. Hadi bir daha deneyelim. Bir maçtan bir şey anlaşılmaz.
Güvendeyiz.
Çünkü bazen sen şanslısındır, rakibin şanssız. En kötü deste bile bazen iyi görünebilir doğru koşullarda. Gümüş olduk. Yavaştan kasalım. Bu ay bitmeden minimum plat olmayı düşünüyorum. Çok fazla oynayacak fırsat bulamadım. Ya bu ara çok bölündüm gerçekten. Videolar, TFT, LoL, lore hepsi birden olunca yetişemiyorum hepsine birden.
TD destesi oyna Dora. TD nedir? Tower Defense destesi. Ha, TF demek istedin galiba. Bugün yeni deste yapmayacağım dediğim gibi bir derinlerle oynadık. Bir de işte bu öncüleri denemek istiyorum. Şimdi bu maçı atalım. Üstüne bir maç daha atalım, sonra TFT'ye geçeceğiz. Desteği paylaşır mısın? Kapatırken hatırlatın yani şey. Üçüncü maçı da atalım. TFT'ye geçmeden önce destek kodunu chat'e fırlatayım. Queen level atlama efekti çok güzel. Katılıyorum. Eğer bunu YouTube'dan izliyorsanız bir şekilde destek kodu açıklamadadır. Bu iyi kart dursun ya. Böyle girelim. 1 2 4 mana işte. Silverwing. Bu yağma durumunda bufflanıyor ama ben ilk turdan hani böyle bir yerde bir şeyimiz olsun abi, belli olmaz bu işler.
Yaptıklarım yüzünden yanacağım.
Fizz Teemo, aman tanrım. Ve direkt Teemo ile başladı ama elimizde Teemo'yu anında öldürebilen bir kart var neyse ki.
Ölülere para gerekmez.
Kafasına direkt yağdırırız bunu. Teemo'nun kafasına anında sıkarız. Çok güzel. Hatta Teemo'ya kırılganlık bile kazandırırız.
Ne olduğunu anlamayacaklar.
Ne? İki manalık rastgele bir kart oluşur. Bu tur için bedeli 0 olur. Okey. Bunu atarsam bir damage'ı boşa gidiyor. Abi gitsin ya, boş ver, sonra sıkıntı çıkacağına. Teemo'yu öldürsün, Nexus'a bir vursun, geç. Bir de vuracak, desteme mantar koyacak falan, kim uğraşır?
Sensin devam et.
Elini kana bula, cebin para görsün.
Bunun özelliği direkt boşa gidecek ya. Body olsun diye oynayayım mı? Hadi body olsun diye oynuyorum, ne yapayım.
Ödül listesinin tepesinde kim var bakalım?
Başka tanıdık var mı diye tekrar bakacağım. Bir tek Pyke'ı tanımıştık en son burada.
Mantarların dili olsa da konuşsa.
Şu Kled'e çok benzemiyor mu? Pyke Kled'e benziyor ama Kled ne alaka Bilgewater? Minotaur karta benziyor. Başka tanıdık yok sanırım. TF'nin resmi hep kumarhane olan kartlarda var. Kumarhanede olan kartlarda bir yerde hep TF'nin resmi var aranıyor diye. Aa, iğrenç takaslar, saldırmıyorum o yüzden savunmada kalacağız mecburen. Teemo Fizz değil, Teemo ıslak Teemo.
Yoluma çıkayım deme.
<laughs> Doğru, pardon. İğrenç takasları eliyle yapabiliyor maalesef. Öncesinde bir şey oynamaya mı karar verdin?
Biraz para kazanalım.
Ben yine yağdırıyorum. Hem bu ölmüş olacak, hem bu damage yiyecek, hem de Nexus'a vurayım. Yoksa bunu Teemo'ya mı saklamalıyım? Oynadım gitti ya. Teemo ile bir şekilde başa çıkarız.
Bunun açıklamasını merak ettim. Silahlar konuşsun. Basit bir açıklamaymış. Bariyeri boşa gidecek bu tur oynarsam. Hoş değil. Bariyerinin boşa gitmesini istemeyiz. Geçtim. Çünkü bariyer sadece bir tur kalıyor. Oynarsam boşa gidiyor. Bu manayı büyü manası olarak almış olalım. 2'ye 4 tam bunu öldürmelik iniyorum.
Tehlikeli sular mı?
Yanına da bir manalık rastgele birini getirip onu öncüye dönüştürüyor bu kart. Bayağı güzel bir kart. Uhru dümencisi. Ve şu an görünmez bir öncümüz var abi. Her tur bir tane bedava atak resmen. No! Başka bir görünmezle cevap verdi. Bu her şeyi bozdu adamın. Mahvetti beni şu an. Bütün hatam rezil oldu. Ne yapalım? Of ya. Patates patates. Düzgün bir atak yok elimde. GG. TF Grayscale videosu gelecek mi? Evet dedim ya, editlemekteyim. Bu yaratıklar ne çok merak ediyorum. Hikayede hiç böyle bir şey görmedim. No! Güzel poro. Onu hayatta tutabilirim ama abartmak olur. Boş ver ölsün.
İşte gidiyorlar.
Kıydım gitti.
Yavaş gitme biraz. Belki de sen.
Bunu rakip çekerle, kırılganlıkla falan bir şekilde öldürürüm ben.
Kokuyu aldın mı? Kavga kokusu.
No, aşçıyı öldürdü. Aşçıyı tutukladılar.
Göz göz oldu.
Bence bu kartın konsepti değişmiş ya. Çünkü tutuklama resmi var abi. Hani birini ele geçiriyor, engelliyor falan olması lazım ama vuruyor bildiğin. Bence konseptini yol üstü değiştirmişler. Öyle bir durum. Artık bu tür bariyeri kullanabiliriz.
Evlat nasıl gidiyor?
Seni burada koklamayı, görmeyi beklemiyorum.
What? <laughs> İzci ya. Ha, ya da Yordle, yaşlı Yordle'lar garip kokuyor da olabilir. İkisi birden büyük ihtimal.
Bir tane buldum.
Bu yaratıklar ne? Hikayede nesiniz siz? Garip grup şeyler. Bunu inelim, bu çok iyi kart.
Haklayalım şunları.
Dostlarımız saldırırken arkadan beleş hasar çıkarıyor. Rakibin Nexus'una sıkıyor. Seviyorum. Bak. Ölmesine izin vereceğim. Bunu çünkü daha iyi bir ana saklıyorum. Desteme mantar koyup duruyor ya. Şunu öldürmek lazım, bunu öldürmek lazım. Çok fazla kişinin ölmesi lazım. Biz bir önce öncülerle saldıralım.
Hareket kutsaldır.
Bir onu yapalım. Bir onun hamlesini görelim. Bakalım ne yapıyor bloklama konusunda.
Yüzgeçsizler giremez.
Ha, çok tatlı konuştu. <laughs> Çok sevdim, çok sevimliydi. Güzel yapmışlar sesini. Bu GG. Bu GG. Artı 3 vereceğim bunlara. Kurtaracağım. 5 manası var gerçi. O da karşı hamle yapabilir ama kartları da az. Artık yapamasın yeter. Sen büyüyünce milletin destesinden 4 atak altı her şeyi mi sileceksin? Milleti kanser mi edeceksin? Kapalı betanın en iğrenç kartı mı olacaksın sen büyüyünce? Dedi ki ben ölüyorsam sen de ölüyorsun.
Beni denize gömün.
Sorun değil.
Aa.
Çabuk, onlar toparlanmadan.
Fizz resmi olan ne? Fizz mi? Ha bu tamam. <laughs> Mercan'a Fizz diyorsun sandım, çok özür dilerim. Oyunbaz düzenbaz. Fizz'in şey kartı işte, çıkmanı sağlıyor. Savaştan çıkarıyor seni. Ve silahlanıyorsun.
Ne de çabuk büyüyorlar.
Güzel kart.
Yoluma çıkayım deme.
Bloklarsa da işime geliyor. Bloklamazsa patates oluyor.
Pedala basarım, mantara değil.
Bunun içinden 4'e 4 çıkacak zaten. Sorun değil. Adamın kartları bitti GG. Buradan toparlanması çok zor. Mantar destelerini çalıştırmak çok zor ya. Çok şans işi. Böyle diye diye yeniliyormuşum. Bunu oynamanın bu tur bir anlamı yok. Ha, MF geldi, hoş geldin. Biraz mantarlı geldi ama ne yapalım. Önce bir kolcuyu ineyim.
Ne gördün oğlum?
Canım azaldı bu arada. Mantarlar falan tehlikeli.
Talih cesur olana güler.
Korona atmasın da. Korona atarsa çok fena. Şimdi öncülerle dalalım önce bir. Ler dediğim bir tane öncü.
Hazır mısın oğlum?
Miss Fortune arkadan sıksın böylece. Temiz.
Öptüm.
Daha işimiz bitmedi.
Oyunda salı günü mü kasa açılıyor galiba. Şans yıldız gelmiş Alperen'den, teşekkürler. Lauti'den de bir yıldız gelmiş. Şu turu oynayayım, döneceğim sana Lauti. Şimdi öncülerle saldırmış olduğumuz için bu tur yine hatamız var. Yine hatamızı yapıyoruz. Bakalım ölüyor mu? Bir ona bakalım. Diyor ki ölmeyeceğim ve Miss Fortune'u öldüreceğim. O zaman sana kötü bir haberim var. Miss Fortune'u geri alıyorum abi. Çıkarıyorum savaştan Fizz'in kartıyla. Ve rakibim için kötü haber. Saldırımı sıfırlıyorum. Hadi bunu da blokla şimdi kartım bitmişken. Zıhe zıhe zıhe.
Bak.
GG. GG. Hadi son bir bunu atalım. Biliyorum TFT saati geldi ama kusura bakmayın.
Bilgewater'da işler böyle yürür.
Bu desteği bekleyen arkadaşlar vardı. Dedim maçları biraz uzun sürdü. Son bir bu desteğiyle oynayalım. Desteği beğendiğinizi görüyorum. Kodunu chat'e atacağım. Sonra TFT'ye geçiyoruz. Bir tane kapanış TFT'si atıyoruz. Let's go. Böyle 3 maç attığımızda hep ikisini kazanıp birini kaybediyoruz. Bakalım kader yine öyle mi olacak? Merhaba Dora. Oynarken dikkatini dağıtmazsa anlatarak oynayabilirsen sevinirim, öğretici olur, iyi yayınlar demiş Lauti. Aslında bayağı anlatarak öğretiyorum Lauti. Kafanıza takılan bir şey olursa muhakkak sorun. Zaten kanalda öğretici videolar da var. Yani oyunu sıfırdan anlatamam şu an. Ama oyunu sıfırdan anlatan video kanalda mevcut istiyorsanız. Onun dışında dediğim gibi bu niye böyle oldu diye sorun, ben her aksiyonumu açıklıyorum yanında. Z Fiora destesi kesin şeyli deste. 8 manaya şey eklediler ya oyuna, korkunç kart. Ölümsüz yapıyor birini. Fiora'yı Zed'i ölümsüz yapmaya çalışacak. Onunla bizi bayağı bir trolleyecek gibi görünüyor. Hadi bakalım. Korsanımızı inelim.
Haklayalım şunları.
BFŞ'le ne başta yazmıştım. Vodafone Freezone Şampiyonluk Ligi. LoL Türkiye'nin resmi e-spor ligi işte ya.
Menzilde. Kaptanın emri. Suratından vurur.
Bilgewater'a karşı Bilgewater sahası. Full Bilgewater. Yağma yaptığımız için bunun yağma özelliği aktif. Oynayıp artısını alıyoruz. O yüzden bunu sonradan oynadım.
Öldürülecek çok şey var.
3'e 3 olsun diye. Değil mi Bailey? Sapık kart çok creepy ya. Sevimli ama creepy.
Gölgelere teslim ol.
Ne çabuk Zed'lendik ya. Bu Zed'i durdurabiliyor en azından bariyeri olduğu için bunu iniyorum.
Ne gördün oğlum?
Uf uf.
Oh, artı 3 artı 3 verdi.
Acıları kısa sürecek.
Aman tanrım ya.
Burada ne işin var?
Uf, 6 vuracak ama ne yapayım ki? Ne kalıcı verdi değil mi onu? <laughs> Top deck'e gel, adamın oyun başlangıcına gel ya. Of, feda edeyim mi bunu? 6 damage. 6 damage ya.
Mermi yemeye gelmişsin.
Ediyorum abi feda, ne yapayım? Yani her türlü eninde sonunda yiyeceğim o damage'ı ama bari şu yani hemen yemeyeyim.
Daha işimiz bitmedi.
Ay, çok sert başladı adam. Bunu nasıl durduracağız bilmiyorum. Jaul avcıları de yok bu destede maalesef. Problem.
Nagakaburos bize yol göster.
Naga Kaburos. Ben hep Nagekaburos sanıyordum. Naga Kai'mış. Allah Allah. Aloy'u hep Nagake demiyor muydu ya?
Yetenekli bir öğrenci.
Düzene canım feda.
Ben mi yanlış hatırlıyorum? Önce bir öncülerle dalalım.
Gidiyoruz.
Bu çok bedava ölüyor. Bunlar yeterince iyi takaslara giriyor. Zed'in bir canı kalmasını göze almayacaktır diye düşünüyorum.
Kaçamazsın.
Bunun ölmesine engel olayım çünkü maç zor gidiyor. Bu turluğuna herkese dayanıklılık kazandırıyor bu. Dolayısıyla bu ölmeyecek. Hani Zed'in gölgesini bloklamaya feda ederiz abi bunu. Cart diye gitmesin adam. Selamlar Mert, hoş geldin. Doğru, TFT saati sur ver artık. Alt F4 çekiyorum hemen. Şöyle bir full atak yapalım. Yine 1'e 2 çok beleş ölüyor. O da almasın. Diğerleri dağılsın. Zed'le takasa girmeyi dediğim gibi büyük ihtimal cesaret etmez. Çünkü Zed'in bir canı kalırsa yani bakışlarımla bile öldürürüm.
Yasakları yık geç.
Göze aldı. En azından kart harcadı biraz.
Okyanus ana.
Ah çok iyi. Herkese bir vuruyor. Zed'e bir hasar bile vermeyi başarsak öldürüyoruz ama işte bir hasar bile vermeyi başaramıyoruz. Çünkü Zed'in hızlı saldırısı var.
Bana karşı gelme.
Canı böyle 7 olan biri lazım o iş için. O da yok.
Pek çok suretim var.
Eğitimde bu yoktu ki.
Harcıyorum her şeyi, ne yapayım?
İyi köpek.
Ho. Canon dedi. Aa, bir Valor gelsin bakalım.
Kimse hedefimle arama giremez.
Valor'la Zed'i çekebiliriz. Öldürmezse. 5 manasıyla. Destek kodu neydi acaba? Göndereceğim. Ha, sen derinleri soruyorsun. Derinleri Mustafa gönderir. Teşekkürler Mustafa. Ben bu destenin kodunu bu maçtan sonra atacağım. Silahlandı. Numaralar bunlar zaten.
Acıları kısa sürecek.
Bunu feda ediyorum.
Sevdiklerinle vedalaş. Zavallıcık. Sevdiklerinle vedalaş.
Hiçbir şey değişmiyor. Yiyorum bu damage'ı. 6 damage'ı yiyorum. Zed'in seviye atlama koşulunun bir kısmı gerçekleşiyor. Yarısı hatta.
Ben gölgeyim.
Evet, sen gölgesin. Şimdi bir kuş tarafından öldürüleceksin işler yolunda giderse. Hamle yapmasına izin vermeden kuşla çekelim mi? Yoksa herkese +1/+1 mi verelim? Valor'un rastgele bir şey ölmesini engellemiş olalım. Mesela bununla ekstra birini mi getirelim? Bununla ekstra birini getirelim hadi.
Tehlikeli sular mı?
Korkunç bir poro. Korkunç ve öncü bir poro. 8 manası var vallahi. Bakalım ne dümenler çevirecek. Zed'i bir öldürürsek rahatlayacağız.
Yetenekli bir öğrenci.
Düzene canım feda.
Sen bir geldin. Gerisi random saldırı abi.
Bu bizim yol.
Temiz. Queen kaç kere saldırdığımızı gördü. Bu ilk değil mi? Tamam. Bakınız artı bastı Zed'e. Neyse ki bu kart kadar mana sakladım. Zed ekstra bir kart basmazsa adam artık sizlere ömür. Kafasına sıkmış olacak. Miss Fortune destemizin içinden mermilerini yağdıracak. Ama hala 4 manası var. Deny atabilir. Evet, Deny attı. Tüh. Bir öldüremedik herifi ya.
Öleceksin.
Çok kızdı Queen Valor öldüğü için. Haklı, ben de kızdım valla.
Hep ileri.
Ama Zed öldü ki. Queen'le takaslayacak Zed'i. Yoksa ölüyor çünkü.
Senin için çok geç.
Queen'le takaslayacağız Zed'i. Aa, iki canı kalmasını göze aldı. Vay be.
Ustam.
Bizi bir turda öldürmeyi mi deneyecek? Zed'in 3 kopyasını oluşturmayı deneyecek o zaman. Ephemeral atacak Zed'e.
Başka ne planlıyor olabilir çözemedim.
Daima iki adım öndeyim.
Quinn'e beleş ölmesin kimse. Biraz işleri kızıştıralım. Değil mi? Evet, hadi artı verelim bunlara ya.
Ormanın sessizliği bir eşi daha yok.
Çok güzel değil mi?
Seni keseceğim. Gardını al.
Quinn'i öldürecek, ona yapacak bir şey yok.
Tek vücuduz.
Ya Zed'in seviye atlamasına izin vereceğim. Ya da öldürmeyi deneyeceğim. 4 manası var. Kesin elinde 4 mana artı atak ve bariyer veren kart var. Ben Zed'in seviye atlamasına izin veriyorum burada. Sonraki tur adamı öldürmeyi denerim.
Uğruna savaş.
Ben göl, sadece hak edenler ayakta kalır.
Ne Zed'miş ya.
Kan ve ter kokusunun üstüne yok.
4, 5 kartı olacak. Çok fazla manası olacak. Bakalım neler yapacak. Oo, silahlandı. Hiç beklemiyordum. Bak. Benim de silahlanmam var ama kullanacak fırsatı yakalayamadım bir türlü. Burayı savunmak zorundayım.
Neymiş bakayım o elindeki?
Yapacak bir şey yok.
Buğru şüphe duymaz.
Yanlarımı yatırdı bu.
Hayır.
İki canı kaldı ya, hadi. Abi gelen karta bak ya. Of. Of. Of, gelen karta bak.
Düşmana acıma.
Patladık. Gelen karta bak ya. Lucky. Of, şimdi ne oynayacağı çok önemli. Biz çok kötü çektik.
Ölüm kadar sessiz.
Bir de üstüne kart çekiyor adam. Lanet olsun. Bir minyon çeksem oyun bitmişti bu arada. Kazanıyordum büyük ihtimal.
Meditasyonumu kimse bölmesin.
Kazanamasam bile. O iyi, bir de bir daha oynayıp bir daha kart çekeceğim. Of. Şöyle bir Queen MF. Güzel bir şeyler lazım.
Yordle benimle beraber.
Oynayıp duruyor herif. Sonraki tur şu an 6 görünmez hasar. Bunu da oynadığımda 8 görünmez hasar. Öldüm.
Düzen inananları ödüllendirir.
Unlucky. Çok talihsiz kaybettik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. GG.
Elini kana bula, cebin para görsün.
Tam tam 8 vuruyor. Hatta 9 vuruyor artık. GG.
Sessiz yürüyüp güçlü sayılır.
Son kartı o kadar kötü çekmeseydik belki çevirirdik ama çeviremedik. Best of 3'de yine iki maçımızı yendik. Yine üçüncüyü kaybettik. Her zamanki hikaye. Destek kodunu atıyorum şimdi yorumlara. YouTube'dan izliyorsanız destek kodu zaten yorumlarda. Şimdi son bir kapanış TFT'si yapacağız.